Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım bir cevaplıyorum köşesindeyiz. Çok fazla soru Özgür Özel ve Erdoğan görüşmesiyle alakalı gelmiş ama ben farklı ve önemli bir soruyla başlayacağım. İlk soru diyor ki MHP bunca olandan ve olaydan sonra kapıları kapatıp Erdoğan'la arayı açıp ipleri atıp erken seçim talebi yapıp bir hamle yapabilir mi? Şimdi arkadaşlar, MHP'nin pozisyonunu belirleyecek olan şey 40+1 talebi. Şayet Erdoğan Özgür Özel'e 40+1 talebiyle gider, Özgür Özel de herhangi bir şey karşılığında bu talebe düşünebileceğimizi vesaire söyler, bu hamleyle yaklaşırsa Bahçeli saraya ipleri atar. Zira 40+1 Bahçeli ile ipleri atmak anlamına geliyor. Erdoğan adına şarteli indirmek anlamına geliyor. MHP ile vedalaşmak anlamına geliyor. Sana ihtiyacım yok demektir bu. Şimdi Özgür Özel burada stratejik bir hamle yapabilir. Açık kapı bırakabilir. Bir süreci başlatabilir. Bu sürecin başlamasından dolayı MHP ile AKP'nin arasının açılmasını sağlayabilir. Ama 40+1 gibi bir teklifi kabul ederse bu kendi seçmeni tarafından kabul edilemez. Yeryüzünde böyle bir seçim sistemi yok. Erdoğan küresel, evrensel ölçekte uygulanan en demokratik seçim sistemini tercih etti Cumhurbaşkanlığı için. Bakın, Cumhurbaşkanlığı sistemi demokratik değil. Tam bir otokratik liderin kullanacağı hamlelerle bezetilmiş bir şey, bir seçim sistemi, bir siyasal sistem. Ama tercih ettikleri seçim sistemi öyle değil. Çok demokratik. Ha, seçimlere demokratik gidiliyor mu? Hayır. O ayrı bir mevzu. Tamamen salt olarak anayasada yazan seçim kanunundan bahsediyorum. Çok demokratik. Şimdi Erdoğan diyor ki ben seçilemiyorum, MHP'ye muhtaç kaldım. Ne tarafa çekerse beni o tarafa gitmek durumunda kalıyorum. Beni bundan kurtarın diyecek Özgür Özel'e. Bakın, devletin önünü açmak istiyorsanız biz gezicilerin de serbest kalmasını istiyoruz. Can Atalay'ın da çıkmasını istiyoruz. Osman Kavala'nın da Demirtaş'ın da bizi durduran, bizi frenleyen mahkum olduğumuz MHP. Beni MHP'den kurtarmak istiyorsan şu 40+1'i kabul et. Ben atayım MHP ile ipleri. 40+1 ile değişikliği birlikte yapalım. Yeni anayasayı birlikte geçirelim. Türkiye'nin önünü açalım diyecek.
Özgür Özel dersine çalışarak gitmeli. Bunu oynayacağını direkt MHP'yi suçlamadan dolaylı olarak ima ederek böyle bir hamle yapacağını düşünüyorum. Eğer Erdoğan'ı birazcık tanıyorsam, saraydan sızan bilgileri birazcık değerlendirme kapasitem ve kabiliyetim varsa Özgür Özel'in önüne gelecek dosyayı size şimdiden açıklamış olayım. Onun için MHP evet sihirli formül, kırılma noktası, dönüm noktası 40+1'dir. Erdoğan bunun imasını yapar. Özgür Özel de açık kapı bırakırsa oradan bir yarık oluşabilir ve çatırdama başlayabilir. Bir başka ilginç soru da diyor ki Van ve Çorlu olaylarından sonra Van'da belediye başkanında kayyıma gidiliyordu, geri adım atıldı. Çorlu tren kazasında ise yargılamaların önü açıldı. Şunu söyleyebilir miyiz diyor. 31 Mart sonrası toplumsal muhalefet zafer kazanmaya, netice almaya başladı. Evet, söyleyebilirsiniz. 31 Mart ertesi gününde, yani 1 Nisan'da bunu size söylemiştim. Siyasi yasakları getirmekte güçleşecekler, yargıya direktif verdim demekte 10 kere düşünmek zorunda kalacaklar. Bu öylesine sert bir şamar geldi ki yerel seçimde o pervasız atıp tutan, Silivri'yle tehdit eden, tepeden bakan adamlar gitti. Yerine Özgür Özel gel görüşelim, bir pazarlık yapalım vesaire olayına döndürdüler hadiseyi. Şimdi bu bir başka soruda diyor ki ya parlamenter sistem teklifiyle gelirse, ben böyle bir şey beklemiyorum. Gelirse şaşırırım. Gel parlamenter sisteme dönelim, bu işi çevirelim, birlikte anayasayı geçirelim demez. Erdoğan'ın Özgür Özel'e gideceği pakette şu var. Sen Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın önünü kesmeye, benimle birlikte olup kesmeye hazır mısın, değil misin? Bak Kılıçdaroğlu bu görevi ifa etti. Kesti. Kendini ortaya koydu. Şahsi hesaplar yaptı ve bu iki seçilme ihtimali çok güçlü olan adamın önünü kesti. Şimdi ben bir plan yapmalıyım ve şu çok net. Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı her şey normal işlerse ya Ekrem İmamoğlu olacak ya Mansur Yavaş olacak. Erdoğan bunu benden çok daha iyi biliyor ve görebiliyor. Onun için Özgür Özel'e diyecek ki ben seni ana muhalefet lideri olarak tutarım, desteklerim. Nasıl Kılıçdaroğlu 18 seçim kaybedip orada durduysa bir 18 seçimde sen kaybedersin ama Türkiye'nin bir numaralı ana muhalefet partisinin lideri olursun. Türkiye üstünde önemli bir adam olursun. Bunu doğrudan söylemeyecek Özgür Özel'e. Dolaylı olarak önüne koyacağı plan bu şekilde olacak. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nu durdur. Sen önemli bir aktör olarak yoluna devam et. Burası benim ülkem. Bu sistem benim elimde görüntüsü verip ürkütmeye çalışacak onu.
Bakalım Özgür Özel hangi hamleyle gidecek, neler yapacak, nasıl bir cevap verecek hep birlikte göreceğiz. Yani Erdoğan'ın bir numaralı beklentisi Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun oyun dışında kalacağı bir yol haritası. Tabii ben baş başa mı görüşecekler, yanlarında birileri olacak mı onu bilmiyorum ama kesinlikle baş başa görüşmeyi kabul etmemeliler. Baş başa görüşme ilkel bir şeydir. Biz en son bunu Dolmabahçe görüşmesinde yaşamıştık ve o günden sonra Türkiye alt üst olmuştu. Baş başa bir görüşme sakıncalıdır. Görüşmenin mutlaka şahitleri olmalı diye ben bir özet geçmiş olayım. İçeriğini hiç bilmiyorum, konsepti de bilmiyorum. Peki bir başka soruda diyor ki Özel Erdoğan görüşmesi ikinci büyük anıt görüşmesi olabilir mi? Erdoğan'ın planı bu. Olup olmayacağına Özgür Özel karar verecek. Ben sizin gibi düşünüyorum. Erdoğan'ın planı tıpkı Dolmabahçe görüşmesi gibi gel Türkiye'nin geleceğini birlikte şekillendirelim ve ayıklanacak adamları birlikte ayıklayalım görüşmesidir. Planının bu olduğunu düşünüyorum. Hep birlikte bakacağız. Umarım yanılırım. Umarım çok demokratik bir paketle gelir. Umarım çok güzel öneriler yapar, ülkeyi normalleştirir. Bunu gerçekten gönülden söylüyorum. Ama Erdoğan'ı birazcık tanıyorsak böyle bir şey olmayacağını da biliyoruz. En ufak bir ön yargıyla söylemiyorum. Erdoğan'ı tanıdığımı düşündüğüm için böyle söylüyorum. Peki muhalefet partileri ve liderleri erken seçim istemeye gerekçe bulup bu yönde hareket etmeli mi diye bir soru var. Arkadaşlar, erken seçimin dillendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Israrlı bir şekilde talep edilmeli mi? Burada bazı soru işaretlerim var. Yok değil. Yani birazcık daha bu kazanılan yerel seçim zaferinin üstüne belediyelerde elde edilecek çok, çok somut başarılarla birlikte CHP imajını katlayarak hiçbir ittifaka ihtiyaç duymadan iki belediye başkanından birini, benim yıllardır söylediğim iki belediye başkanından birini aday yapın. Aday yapıp seçimleri alma, garantili bir şekilde alma ihtimali ve opsiyonu olabilir. Bir başka soru, hep erken seçim şimdi soruları. 2026'da seçim olur mu? Ekonomik gidişat bu istikamette olursa 2026'da seçim olur mu? 2026'da seçim ekonomi kötüye giderse olmaz. Erdoğan'ın seçilme ihtimali doğacak kadar sürpriz bir şekilde ekonomi düzelebilirse Erdoğan meydan okuyabilir. Daha fazla o başarıyı götürme ve katlama şansı yoksa. Şahsi kanaatim 2026'da muhalefet seçim olacakmış gibi hazırlık yapmalı ve bu seçimi talep etmeli. Daha sonrası katlanarak büyüyen borçlar ve dibe batmış artık bir ekonomik krizden ekonomik buhrana dönüşmüş bir Türkiye olacak karşınızda. Onun için daha fazla gecikmemeli.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı'yla görüşmeden önce nasıl bir konuşma yapmalı ki oraya gittiğinde Erdoğan onu çırak çıkartmasın? Çok kritik ve çok güzel bir soru. Bir kere Özgür Özel kesinlikle bir konuşma yapması gerekiyor. Kamuoyuna şu garantileri vermesi gerekiyor. Biz Türkiye'de bu rejimin sonlandırılması için bekleyen kitlelerin kafasında soru işareti oluşturacak en ufak bir ayrıntıyı konuşmayacağız ve kabul etmeyeceğiz. Herkesin gönlü rahat olsun. Ben Erdoğan'la görüşmeye gidiyorsam bu ülkenin normalleşmesine hizmet etmek dışında hiçbir beklentim ve talebim olmadan bu görüşmeye gireceğim gibi bir ifadeyle kitleleri ayağa kaldırıp güven tazeleyecek bir konuşma yapması gerektiğini düşünüyorum. CHP'den değil de Yeniden Refah Partisi'nden bir seçim talebi gelirse netice alınabilir mi diye bir soru var. Arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi, partisinin kitlesel desteğinin çok üstünde bir oy aldı yerel seçimde. Neden? AKP'nin göstermediği adayları gösterdi. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi'nin Türkiye'yi erken seçime götürecek bir kapasitesi ve çapı yok. Ama işte Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte hareket edip bir erken seçim talep etme kararlarını ortak bir şekilde alırlarsa Yeniden Refah Partisi'nin sürece ciddi bir katkısı olmuş olur. Özgür Özel saraya çıktığında asgari ücret eşit olsun, emeklilik asgari ücreti eşit olsun talebiyle gidecekmiş. Bu doğru mu? Bu talebi Erdoğan kabul etmez. Erdoğan'ın senti bile yok ama Özgür Özel burada bir hamle yapıyor. Zira buna benzer bir hamleyi Fatih Erbakan da yapmıştı. İşte İstanbul'da aday göstermeyelim, emekliliği asgari ücreti eşit yapın, şu kadar artırın, göstermeyelim. Bu ne demek? Yapamayacağını biliyoruz. Böyle bir hamle yapma ihtimali sıfır. Onun için Özgür Özel de diyor ki ben buradan üstüne yürüyeyim. Özgür Özel şunu kafaya koymuş. Ben emeklilerin bir numaralı partisi olacağım. Yani bunu net bir şekilde ortaya koymuş ve hamle yapıyor. Emeklilerin gönlünü alacak çok önemli hamleler yapıyor ve oradan yürüyor. Orada bir gömü bulduğu kanaatindeyim ve önüne gelen detaylı seçim analizlerinde size bunun yorumunu yapmıştım burada. Net bir şekilde bu ortaya çıkıyor. Emeklilerin kitlesel olarak CHP'ye döndüğünü görmemiz gerekiyor. Bir soru da KHK'larla alakalı. Özgür Özel işte bu Osman Kavala, Demirtaş vesaire dosyasının içine KHK'lıları da koyamaz mı diye. Arkadaşlar koyabilirdi. Nasıl koyabilirdi? Türkiye'deki KHK'lıların %3-4 oyu olmuş olsaydı mutlaka koyardı. Her siyasetçi oyunu artırmak ister. Ama Özgür Özel'in hele hele sarayla yapacağı ilk görüşmede KHK'lıları gündeme getirmek şöyle dursun, cümle içinde bile kuracağını zannetmiyorum.
İktidarda değişiklik olduğunda son soru tüm bu konularla alakası olmayan bir soru. İktidarda değişiklik olduğunda mültecilerin geri gönderilmesi mümkün müdür? Ben ilk mülteciler geldiğinde şöyle bir konuşma yapmıştım. Hatta birebir Dışişleri Bakanı'na da söylemiştim. Dönemin Dışişleri Bakanı Davutoğlu'na da söylemiştim. Göç teorileri bize şunu söylüyor. Bunların %70'i geri dönmeyecekler. Savaş uzadıkça, geldikleri ülke yıkıma uğradıkça, altyapısı yok edildikçe ve zaman uzadıkça, yani Türkiye'de kaldıkları zaman uzadıkça bu oranlara göre geri dönme ihtimalleri o kadar azalacak diye uyarmıştım. Şimdi bu hesabı yapamayanlar, bu hesaba inanmayanlar, beni o dönemde Orta Doğu'yu, Türkiye'yi, Türk dış politikasını anlayamamakla itham edenler bu soruya yanıt vermeli. Ben bu sorunun yanıtını yaklaşık 9 sene önce vermiştim. 9 belki de 10 sene önce vermiştim. Onun için değişen bir şey yok. Ben çok büyük bir kısmının kolay kolay geri dönmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle Suriyelileri kastediyorum. Afganlar vesaireler, diğerlerle alakalı yorumum farklı. Onları somutlaştıkça, ortaya çıktıkça konuşabiliriz. Evet, sizlerden gelen soruların sadece bir kısmını yanıtlayabildim. Diğerlerini farklı bir günde, belki yarın yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki cevaplı yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.